Cümleden hayırlı akşamlar. İstanbul'dan selam ve sevgiler. Uzun zamandır böyle canlı bir sohbet yapmamıştık. Bugünkü sohbetimizin e, başlığı, dikkat ederseniz, milletvekilliği neden itibarsızlaştırılmıştır? Yani milletvekili mesleği eskiye göre neden itibarsızdır? Neden özgürlüğü ağırlığı yoktur? Neden etkin değildir? Neden önemsizdir veya önemsizleştirilmiştir? Bunu konuşmak istiyorum. Hepimiz demokrasi ve hukuktan bahsedip de demokrasi ve hukukun en önemli ayağı Türkiye Büyük Millet Meclisi ve onun üyelerinin itibarsızlaştırılmasını görmezlikten gelemeyiz. Bunu kimler yapıyor, kimler yaptırıyor? Bunu birlikte irdeleyelim isterseniz. Şimdi öncelikle milletvekilliğinin milletvekilliği mesleğini önemsizleştirmek, itibarsızlaştırmak kimin işine yarar? Kimlerin işine yarar? Hangi düzenin, hangi sistemin işine yarar? Ee, esasında oradan bakmak lazım. Ee, çünkü bir eylem birilerinin işine e, yararsa, yarıyorsa, e, siz söyleyin, bu e, bu eylem e, bir sonuç versin. Eğer gerçekten ileri bir demokrasi, insan haklarının, adaletin, hukukun olduğu bir demokrasi istiyorsak, orada milletvekillerinin e, e, özellikle itibarı, önemi çok olmalı, olması lazım. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, parlamentonun değerli, önemli, itibarlı olması lazım. Bunun için de e, milletvekillerinin de, parlamenterlerin de e, hakikaten aynı derecede e, değerli olması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi bunu bunu Türkiye'de e, kim yapacak? Özellikle siyasi iktidarlar, e, demokrasinin uzuvları, kolonları e, yap, yaparsa e, bu geçerli, e, muteber bir hale gelecek e, diye düşünüyorum. Peki biz ne yapıyoruz? Mesela işte evvelden şey derdik parlamenter sistemdeyken, e, dört kuvvetten bahsederdik. Yasama, yargı, işte e, işte medya, işte bu şekilde e, yargı bağımsızlığı, işte yasama, yargı, Türkiye Büyük Millet Meclisi, e, birisi basındı ve demokratik örgütlenme şekillerimiz idi. Şimdi bütün uzuvlarıyla ele aldığımızda basın da buna, yani şimdiki basın tabii farklı ama işte dikkat ederseniz bütün eleştiri okları veya küçümseme veya milletin gözünden düşürmek için bütün saldırılar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yapılır. Demokrasiyi sevmeyen, demokrasi istemeyen, hukuku istemeyen yapılar böyle bir algı çalışması yaparlar. Nasıl yaparlar bunu? Efendim işte bu milletvekilleri yemeği sizden ucuz yiyor. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yemek şu kadar para. Efendim işte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilleri şu kadar maaş alıyor, şu kadar emekli alıyor, şu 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 hakları var diye abartılı bir şekilde bunu e, aleyhte bir propaganda argümanı olarak hayırlı akşamlar kullanırlar. Şimdi siz hem demokrasi deyip hem demokrasiyi yüceltecek kurum olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve onun üyelerini bu şekilde halkın gözünden küçük düşürme operasyonlarını yaparsanız, yapanlar, yapanlar demokrasi karşıtı olanlar, yapıp da yaptırıp da buna inanan ve inandıranlar da e, bu işin figüranı durumuna düşerler. Şimdi işin gerçek boyutu bu mudur değil midir? Biz buna bir bakalım. Sevgili dostlar, e, orta ölçekli bir e, firmanın genel müdürü, samimi söylüyorum, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne mensup e, üyesi seçilmiş milletvekillerinin maaşından ve imkanlarından çok daha fazladır. Kaldı ki milletvekillerinin aldığı maaşlar e, e, samimiyetle görürsünüz hesap kitap yaptığınızda, mümkün değil eğer vazifesini, eğer vekil olduğu bölgeye hizmet, o insanlarla ilgilenmeye ayırırsa öyle beş, beş tane maaş olsa bir ayda yetmez. Yani misafir ağırlama, düğüne katılma, cenazeye gitme, gitme, gelme, bunlar, bunların net bir maliyet olduğunu hep biliriz. Bunu böyle eleştirmek yerine işte milletvekilliğini, mesleğini itibarsızlaştırmak, onu kötülemek yerine Milletvekillerinin işlevselliğini eleştirmek daha demokrasiye katkı olmaz mı? Örneğin işte kararnamelerle, işte e, meclis dışında bir takım e, imkanlarla, zorlamalarla ülkeyi yönetmeyi değil de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bütün e, kararların çıktığı, yasaların çıktığı ve denetlendiği, denetleyen bir kurum haline gelse, o zaman milletvekilleri de, milletvekilliği de, Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu e, itibarlı, muteber bir yer olur, meslek olur ve milletin gözünde yüce bir değeri olur diye e, düşünmekteyim. O halde şimdi milletvekilliğini itibarsızlaştıranların tümü demeyeyim ama kahır ekseriyeti e, demokrasiden hoşlanmayan, başka hayal ve per, e, şeyleri olan, yönetim şekilleri kafasında olan insanlar tarafından işte e, önce milletvekilinin maaşı, yediği yemekleri e, gün milletin önüne ikide bir koyarlar, getirirler. Halbuki bu memlekette Cumhuriyet kuruldu kurulalı, devlet demiryollarının kampı, oteli, öğretmen evleri, aynı daha ucuz yemek verirler, daha ucuz konaklama imkanı verirler. Ne bileyim ordu evleri, polis evleri gibi e, kamuya ait bütün örgütlenmelerin e, deniz kampları, yazlık tatilleri, otelleri, sendikaların bile böyle kendini toplumdan soyutlayan, daha ayrı, ayrıcalıklı hale getiren yapıları kimse eleştirmez, görmez. Halbuki bunlar e, milletten kopuk, milletin kaderinden kopuk, e, milletin fakirliğini veya sıkıntısını e, taşımayan ama millete sözle hizmet edecek e, kurumların e, bana göre zaaflarıdır. İşte buraları eleştirebiliriz. Eğer vatandaş İsmail, Ahmet Mehmet, Kaptan Kartal, Nuh Gergin, işte efendim Mahir Damatlar restoranda, çarşıda kaça yemek yiyorsa bu memleketi yöneten de, efendim bürokrasisinde olan da aynı fiyatla yerse kaderimiz aynı olur. O zaman yemin ediyoruz ya böyle tasada, sevinçte, kaderde bir olacağımıza diye. İşte o zaman bu yeminin şey olur. Anayasanın değişmez maddesi var ya, fırs- fırsat eşitliği. Her vatandaşa fırsat eşitliği. O zaman bunlar gerçekçi olur. Bunlar e, yaşama e, intikal etmiş olan değerli şeyler olur. İşte demokrasi o zaman değerli olur. Demokrasiyi herkes sever. Hakkı, hukuku herkes sever. İşte bu çerçevede demokrasiye bu kadar uzak olan e, bir toplum yapısı, aydınları, basını, Evet, internet kesintisine uğradık. Ondan e, böyle oldu. Ben bunun için bir tedbir alayım. Şöyle e, şeyimden, telefonumdan, diğer telefonumdan e, şey açmış olalım. Evet, özetleyecek olursak sevgili dostlar, e, demokrasinin kurumlarına, e, demokrasinin kolonları, demokrasiyi yaşatacak siyasi partiler sahip çıkmıyor ise, bunun örgütleri sahip çıkmıyor ise, üniversiteler ve basın dünyası sahip çıkmıyor ise, orada demokrasi topal olur, topal yürür. Siyasi partiler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin itibarını yükseltecek kurumlardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyelerinin itibarını yükseltecek yerlerdir. Bugün Türkiye'de böyle sıralamaya koyduğu zaman en itibarsız ve en güvensiz meslekler ve yerler arasına e, milletvekilliğinin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve diğer işte adalet mekanizmasının, basının, üniversitelerin güvensizlik listesinde başlarda olması hepimiz için hem üzücüdür hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin gelişmesine mani olacak şeylerdir. Milletin fakirlik, milletin kaderi olacak gibi olumsuz bir e, hastalığımızdır diye düşünüyorum. Bunu sizlerle e, e, çok